Herkese selam arkadaşlar. Yine evimden ikinci bölümle merhaba. Tommy Vercetti de benim gibi geriniyor. Tommy Vercetti de benim gibi ikinci videoya hazır. Umarım ilk videoya çok ilgi göstermişsinizdir. Çünkü ben seri çekerek atıyorum, görmüyorum. Şimdiden hepinize çok teşekkürler. Siz 3000 beğeni attınız ki bu yeni video geliyor. Telefona bakamadım çita alayım derken ama oyun bana dedi ki yepyeni bir çita. Kapısına direkt yanaşmadan arkadaşlar F'ye bassanız bile çok etki etmiyor. Tekrardan söylüyorum, 3000 beğeni attığınız anda yeni video geliyor. Umarım bol bol atıyorsunuzdur. Herkes tekrardan hoş geldi. GTA Vice City'nin gece havasını yaşayacağız şimdi. Mor, pembe, retro havalarıyla, 80'ler müzikleriyle inşallah sizler de satın almışsınızdır ya da artık nerede indirdiyseniz bilmiyorum. Bol bol o şarkıları da dinleyerek, self kontrol dinleyerek oynayın. Bu oyunun keyfi asıl öyle çıkar. İsterseniz benim videoları izlerken de alttan şarkıları açabilirsiniz. O da farklı bir tad olur sizin için. Bu sinematiği geçmeyeceğim çünkü bu sinematikte bildiğiniz üzere Avery Carrington'ı görüyoruz.
Hey, Tommy, any progress? No, tell me later, tell me later. Tommy, this is Avery Carrington.
Yeni bir karakter bizim için.
I believe you met at the party.
Avery Carrington bir inşaatçı arkadaşlar.
Not in person.
Şehirde inşaat işleri yapıyor ve rakip firmaların liderlerini, sahiplerini, iş yaptığı yerleri yok etmek üzerine kurulu.
Avery here has a proposition. Haven't we got other things on our mind? I'll try to keep the wolves from the door. So could you please cut me some slack?
Eğer yok ederse ne olur? Her yer ona kalır.
I'm stretched like a wire, and even if I'm dead by the end of the week, I'd like to think that I didn't die poor,
O yüzden Avery Carrington bu tarzda yok ederek ilerliyor. Ve
Now just calm
okay?
biz de şehirde biliyorsunuz sıkıntılar çekiyoruz şu anda.
down, both of you. Son, you help me, and any greaseballs giving you a hard time, I see to it they take a long dirt.
Bizim yaptığımız mallara pusu kuruluyor. Yaptığımız işlere pusu kuruluyor. Bu arada Avery Carrington çok iyi ve arkadaki tablolar da çok hoş olmuş.
Okay, what could I do for you?
Yani iki tarafın da birbirine yardım etmesi lazım.
This delivery company's got its depot on some prime land.
Şimdi Tommy Vercetti diyor ki ben sizi korurum diyor.
They won't sell.
Daha fazla sıkıntı yaşamazsınız. Peki karşılığında ne istiyorsun diyoruz.
Anyway, lawyer pricks, glove-wearing pricks, everybody.
Diyor ki bir tane mekan varmış. O mekana ihtiyacı varmış ve başka bir şirketin lideri oraya çökmüş. Orayı artık almak üzereymiş. Bu yüzden de oyun bize diyor ki git Rafael'se ve gol kıyafetini al. Aa pardon, bu farklı görev. Bu şey görevi arkadaşlar, karıştırdım. Bu isyan görevi, Riot görevi. Şimdi bu isyan görevinde isterseniz gidip işçi kıyafetini alabilirsiniz. Ama gerek yok. İşçi kıyafetini almadan da rahatlıkla halledebiliyorsunuz. Nasıl hallediyoruz biliyor musunuz? Mükemmel bir şekilde halledeceğiz şimdi. Normalde 4 tane burada işçiyi vurmamız ve triggerlamamız lazım ama hiç gerek yok. Şuradaki patlatma efektlerini de mükemmelliğini görüyorsunuz. Speedrun tadında ve başarım geldi. Başarım geldi. Sizlerde de gözüküyor aynen. Aracı sıkıştırdım ama araç buradan kurtulamaz muhtemelen. Dünyanın en hızlı şekilde bitirilen görevi oldu abi. Ben inşaat patlatma görevini de çok merak ediyorum. Az önce karıştırdım, kusura bakmayın. Bu arada eski GTA Vice'de araçlar kaybolurdu hemen arkaya baktığında. Araç kaybolmuyor. Telefonu sonra bakarız. Avery Carrington'a gidelim. İkinci görevini yapalım. Az önce anlattığım görevi. Yani A'nın ilk görevi. Ben az önce A'yı görünce A'nın ilk görevini anlattım size. Şimdi A'ya gidelim ve muhteşem ortamımızda Yeni görevimizi yapalım. Telefonlara gereken noktalarda bakacağım. Dediğim gibi speedrun yapmaya çalışmıyorum. Ama bazı taktikler varsa da oynarken size göstermekten keyif alıyorum. Limuzinimiz geldi ve Avery Carrington'ın mekanında görevimizi yapacağız.
Come in and plunk yourself on the hide, son.
İsyanı bastırdık.
Hell, my daddy used to say, never look a gift horse in the mouth.
Bu yüzden de artık Avery Carrington bizim için daha iyi. Aslında isyanı bastırmadık.
By golly, he never did.
İsyanı başlatan biz olduk tabi.
Would you Kentucky?
Direkt kamyonları patlattığımız için de oranın aklını almış olduk.
Thanks. A clean thinker. I like that.
Şimdi az önce anlattığım hikaye.
Now,
This guy's my new friend.
Golf kulübünde bir tane OYPCC.
I never had a friend with a wig before.
Golf kulübünde bir tane eleman varmış. Git onu hallet diyor. O efsane binişiyle beraber yine Tommy Vercetti yeni görevine gidiyor. Sürüş mekaniklerinde şöyle dönerken falan bakacağım. Bildiğim kadarıyla artık motorlardan o kadar kolay düşmüyoruz diyecektim ama kafadan girdim. Bu bir hani bize veri vermez. Bak böyle bir karakter yoktu. Farklı eklemişler. Oyunda yeni halk var arkadaşlar. Yeni insanlar var bu arada. Olanların farklı modellemeleri var. Neredeyse yenileşen. Haberiniz olsun, farklı farklı birçok insan göreceğiz. Bakalım golf kıyafetimizde herhangi bir değişim, herhangi bir ekstra özellik var mı? Tabii ki siz ilk kez izliyor olabilirsiniz.
is this me? Nice size, baby.
Eğer ilk kez izliyorsanız <laughs> iyi kıç bebeğim diyor. İlk kez izliyorsanız sizin için inanılmaz farklı bir deneyim oluyordur. Şimdi Leaf Links Golf Club'a gideceğiz. Ve Golf Club'a giderken, golf kulübüne giderken de etrafımıza yine bakalım. Şuradaki beyaz toplar yeni eklenmiş ve efsanevi kometimiz burada. Ben bu görevi girerken her zaman şöyle yapardım. Normalde buraya gelirsiniz, görevi başlatırsınız. Bakın burada golf oynuyor. Golften keyif alıyor şu anda, takılıyor. Son oyun olduğuna emin ol diyor oyun. Normalde buradan geçerseniz silahlarınız kaybolur. Ama Comet'i binip şuradan arkaya doğru yanaştırırsanız. Comet falan muhteşem duruyor bu arada ya. Harbiden çok iyi her şey. Comet'i buraya yanaştırırsanız, şuradan atlarsanız, bir daha atlarsanız silahlarınızı kaybetmeden içeriye girmiş oluyorsunuz. Şimdi bu oyunun başarımlarını da size göstereceğim. Yine burada bir golf aracımız Caddy var. Size başarımlarını da tamamını göstereceğim. Ama şimdi zamanı değil arkadaşlar. Başarımda normalde diyor ki, burayı çok güzel yapmışlar bu arada. Renkler falan harika. Başarımda diyor ki golf sopasıyla öldür bu adamı. Ama bizim dediğim gibi başarımlar sonraki içeriğim olacak. Şuradaki çubuğun yanında duracağız. Ve pistolumuzu alacağız. Şöyle adamı doğru tutalım. Aa, pistolla sıkarken neden yan tarafa doğru kayıyor? Allah Allah. Benim tuş mu takılı kaldı acaba? Ateş ederken bir yandan sola gidiyor benim karakter. Herhalde sıkıntı yoktur abi. Ona bakarım sonra. Neyse, telefonumuzu açalım. Telefonla konuşalım. Hem bu atmosferi size biraz göstereyim. Elemanı direkt olarak indirdiğimiz için başarım gelmedi ama başarımlara sonra bakacağım. Hatta şöyle bir options diyelim hemen.
Size de çok fazla zaman kaybettirmeden izlerken. Move left, left mouse button mı? A. Tamam. İkisi birbirinin içine girmiş, o yüzden öyle olmuş. Şimdi Cortez bizi aradı arkadaşlar. Cortez diyor ki biliyorsun diyor, mal transferi sırasında kötü durumlar yaşandı diyor. Ben bunlardan çok rahatsızım diyor. Ama diyor bazı ipuçları buldum diyor. Gel benim mekanıma, seninle bir konuşalım. Sana kimi bunun yaptığını rahatça bulabiliriz ve yakın iki dost olabiliriz diyor. Tabii ki Cortez bunu yapmak için bizden farklı görevler isteyecek. Diyecek ki sen benim için bunu yap, ben de sana bunun bilgisini vereyim. Klasik. Kapıdan çıkabilirsiniz ama kapıdan çıkarsanız istediğiniz şey olmaz. Taktiğimiz şu. Şuradan arkaya doğru zıplıyoruz ve tertemiz bir şekilde dışarıdayız. Hemen şuradan yeni aracımızı alalım ve let's go diyelim, devam edelim Comet'imizle beraber. Comet bu arada GTA Vice City'nin beta versiyonundaki Comet sanırım. Beta versiyonunda çekmiştim. Yine arkadaki bu eklenti sanırım beta'da vardı. Şimdi A'ya gidiyorum. Oyun tarihinin, GTA tarihinin en önemli görevine gidiyorum abi. Çoğuna oyunu bıraktıran görev. Bakalım bizim için zor olacak mı yeni versiyonda? Demolition Man, inşaatı patlatmam. Rakip firmanın inşaatını patlatmamızı istiyor bu görevde Avery Carrington. Biz de onun adına inşaatı patlatacağız.
Now look here, son.
Ama patlatırken kendimiz girip içeriği patlatmayacağız.
I got a problem and I reckon you can help me with it. How about a building? No, I was thinking more of your demolition skills.
Patlatırken mekanlara uzaktan kumandalı araçlarla bomba bırakacağız.
Now this here, this is the development as planned, and this is the property you're looking at.
Varillere bomba bırakacağız. Kullanımlarını bilmiyorum şu anda aracın. Nasıl kullanılacağını hep beraber bakacağız.
You're trying to say this new office park is
Numlock tuşları değişmiş olabilir yeni kontrollerde. Çok daha zorlaşmış, çok daha kolaylaşmış olabilir. Hep beraber bir görelim bakalım. Ve şöyle de hemen Top Fun aracının kaplaması bile güzel olmuş. Top Fun araçları normalde çok kötü duruyordu. Remastered'de güzel olmuş. Şimdi RC helikopterini kullanarak buradaki 4 tane noktaya patlayıcı koyacaksın diyor. Ve RC aracımızı da görüyoruz. Şöyle bir SS'ini falan alayım ben. Tamam, bombayı almak için işte aracın üstüne götüreceksin diyor. Aynı zamanda bir tane taşıyabilir ve Q ile bırak diyor. Normalde 0 ile bırakırdı. Q ile bırak diyor. Ben onu tekrardan 0'a alabilirim. Eğer numlock tuşlarıyla hareket ettireceksem. Elim kolay olsun diye. Tamamdır. İlkini bıraktığında sayaç başlar. 7,5 dakika içerisinde hepsini tamamlaman lazım diyor. Bakalım 4 çapraza. Aa, kontroller bayağı değişmiş arkadaşlar. WASD ile sürüyorum. W dönüyor. D, A, S geriye gidiyor. W ileri gidecek. Peki neyi kaldıracak? Neyi yukarıya kaldırıyor bunu? Hemen bir kontrollerine bakacağım tekrardan. Tamamıyla değişmiş bazı şeyler. Neymiş abi? Hemen anlamaya çalışıyorum. Down arrow, up arrow diyor. Yani yukarıya kalkmak için yukarıya mı basmamız gerekiyor? Oo bak, benim en efsane olduğum görevlerden biri. Ben yapamayacağım herhalde.
Oo arkadaşlar zorlaşmış biliyor musunuz? 2, 1, 3. Şu an numlock tuşlarıyla deniyorum. Up arrow, down arrow diyor ama onlarla kaldıramadım. S ile kaldırabilir miyiz? S ile nasıl kaldıracağız? Bir daha hemen options'a bakalım. Neymiş abi? W, A, S, D, F zaten. Bunları geçtik. Look right, look left. Look behind. Tamam. Left mouse button, right mouse button mı? Oo arkadaşlar mouse'la kalkıyormuşuz. Çözdüm şimdi. Mouse'un ikinci tuşuna bastığımda şeye iniyor, aşağı iniyor. İlk tuşa bastığımda yukarıya çıkıyor. Bayağı enteresan. Neyse dur bakalım yapabilecek miyim? Harbiden bu görevde 4 dakika bırakan Tugay Aloğlu şimdi görevi yapabilecek miyim diyor. Özellikle hadi ilkine bırakırız da yukarılara çıkarken nasıl yapacağız? Bu bizim speedrun olaylarını da çok değiştirir. Speedrun falan yaparken biz bunları çok daha farklı şekilde yapıyorduk. Baksanıza. Ben patlarım kesin bu görevde. <laughs> İnşaat patlatma görevi oyunun en zor görevi, artık daha zor arkadaşlar. İkisine birlikte basıp böyle aynı açıda gidebiliriz. 7,5 dakika vermişti. İlkini çözene kadar bayağı zaman kaybettim. Bakalım tek denemede yapabilecek miyim bu görevi? Kalk biraz. Kalk kalk kalk. Tuşları belki aynı tuşları alırsam daha kolay olabilir ama şu an oyunun istediği tuşlarla deneyeceğim. Bu arada bu görevin de bir başarımı var. Size koşan bütün inşaatçıları, bütün sana doğru gelen düşmanları pervanenle kesmeni istiyor oyun. Hepsini indirmeni istiyor. Ama tabii ki ben şu anda dediğim gibi başarımlar değil olayımız. Şu andaki olayım normal bir şekilde oyunu bitirebilmeyi başarmak, o bile zor çünkü. GTA Vice City zorlaşmış abi. GTA Vice City'nin özellikle bu görevin kontrolleri zorlaşmış. İkinciyi bıraktım. 5,5 dakikaya yakın zamanım var. 5 dakika 10 saniye. Abi bayağı zor ya. Özellikle bu görevi oynayacaksınız siz de kesin. Bir yerden indirirsiniz satın almasanız bile. Bu görevi oynarken neyden bahsedeceğimi anlayacaksınız. Baksanıza. Kontroller hiç alışık olduğumuz kontroller değil. En azından çok fazla bir yere çarpmıyorum ama yani şu anda patlayacak durumda değil aracımız, ona eminim. Eskiden speedrunlarını falan yapmayı denerdik bu görevin. İlerleyen zamanlarda oy yağmur yağmaya başladı. İlerleyen zamanlarda yani elimiz alışırsa gene deneriz ama yakın zamanda olmayacağı kesin.
Aldık bunu da. Ama tabii ki o Vice City'de 1000 saatten fazla belki deneyimimiz var. Şimdiki Vice City'de 15 dakikalık deneyimimiz var. Böyle olunca aradaki fark ortaya çıkıyor. İlk görevleri yaparken ben yine yapamazdım. Abime falan yaptırırdım. Bu arada videoyu şu ana kadar izlediyseniz tekrardan hatırlatıyorum. Beğeni atmayı unutmayın. 3000 beğeni olduğunda yepyeni videomuzun geleceğini tekrardan söyleyeyim.
What was that?
Beğeniler çok önemli. Eğer zaten beni seviyorsanız, kanalı seviyorsanız tam kanalın patlama noktası bu oyunlar. Bizim için de çok önemli olacak.
I gotta lay off the pills. I'm seeing shit.
Şunu keselim. Kestik, güzel. En azından bana ateş edemeyecek bu. Şunu da keser miyim? Bunu da kestim, 10 numara. Bu ateş edecek olanlardan biraz korkuyordum.
You want me to drill you?
Zaten kontrol edemiyoruz patlatırlar mı diye. Bunlar da bayağı vuruyor ya. Devam, devam, devam. Biraz yükselelim. Belki GTA 5 kontrollerine yakınlaştırmışlardır. Ben çok GTA 5 prosu bir insan değilim. Belki o yüzden çok zorlanmışımdır. Eski mekaniklerden eser yok. Bazıları diyor ya oyun hiç değişmemiş, oyun aynı falan. İmkanı yok arkadaşlar. Oyun o kadar değişmiş ki bunu bir GTA Vice City şeyi böyle dehası demek yanlış olur. Belki kendime övmüş olurum ama en sevdiği oyun GTA Vice City olan birinden dinliyorsunuz net olarak. Oyunun mekanikleri tamamıyla değişmiş. Patlayacağız neredeyse ya. Devam. 2 dakika 56 saniye var. Atlatabilir miyiz bilmiyorum ama atlatamasak bile şu görsellerin, şu atmosferin güzelliğine bakın abi. Şu görsellerin güzelliğine bakın. Elimden geldiğince güzel thumbnail'ler yapmaya çalışacağım ama hızlı hızlı atacağım için kusura bakmayın. İlerleyen zamanlarda bütün thumbnail'leri daha da profesyonelleştireceğim. Haberiniz olsun, bu ara her videoda aynı thumbnail'i göreceksiniz. Daha önceden hazırlamış olduğumuz güzel thumbnail'ler olacak. Heyecanlıyım ya. Konuşurken zaten heyecanımı fark edebiliyorsunuzdur. Bayağı heyecanlıyım. Hop, patlama. Ben normalde bu görevi 4 dakika falan kala bitiriyorum. Elimi sallaya sallaya. Ama şimdi bırak 4 dakikayı, görev biter mi soru işareti var. Çünkü her yere çarpıyoruz.
Crush, kill, demolish. Some pissant messing around, I'll bust your wise ass boy.
Bırak bırak. Heh. Güzel. Oo, patlayınca kastı resmen. Öyle bir patlama efekti koymuşlar ki resmen patlayınca kastı abi. Oyun içerisinde hiç kasma yapmıyor. Patlayınca bir oyun ne oluyoruz dedi. Ama tek denemede bitirdik bunu da. GTA Vice City'nin en zor görevi artık daha zor. Ve biz bunu bitirmeyi başardık tek seferde. Topfan aracımızı ilerleyelim. O sırada da itfaiye gelip benim çıkardığım yangını söndürmeye çalışıyor. Şimdi buradan Cortez'e gideceğim.
Biliyorsunuz ki Cortez bizi aramıştı. Demişti ki senin işi kimi karıştırdığını ben çözüyor gibiyim. Gel bana bir konuşalım seninle, neler olacağını bakalım. Hem de Cortez'e bir bakalım neler değişmiş, tipi nasıl değişmiş ve şu atmosfere bakalım. Bırakın görevi. Şu atmosfere bir bakın. Şuraya bir bakın arkadaşlar. Akşam olduğundaki görüntüye. Tommy Vercetti'ye. Ya her şey inanılmaz güzel. Oo, köpek balığı. Köpek balığına bak. <laughs> Düşünsene ölüyormuş böyle ters dönüyormuş. Tabii ki o kadar yapmayacaklarını biliyorum ama. Bu arada Tommy Vercetti yüzüyor mu yüzmüyor mu sorusu arkadaşlar. Yüzmüyor. Yine boğarım kendimi bir ara ama şu an değil. Kusura bakmayın. Şurada bir arkada bizim yolumuz vardı. O yolu kapatmışlar mı? Onu da bir deneyelim. Şuradan her zaman ilerlerdik. Şu arkaya geçerdik. Şurada gizli paketleri bu arada çekeceğim yine. Şuradan zıplardık ve speedrun tadında güzel olurdu. Tabi Toffan aracı yoktu ayağımızda. Bu kadar büyük olmadığı için sıkıntı olmuyordu. Liman bölgesindeyiz. Bakın buraları net ışıklandırmışlar akşamları için. Ve dünyanın en güzel aracı PCJ 600'deyiz. Şimdi Cortez'in yeni görevine bakalım. Cortez bizden ne isteyecek, neler diyecek. Cortez'i ne kadar değiştirmişler. Treacherous Swine. Treacherous Swine.
Mr. Vercetti.
Colonel.
Thank you for coming.
Cortez'le ilk buluşmamız.
Please sit.
Yengeç ister misin diyor.
Lobster.
No.
O da hayır teşekkür ederim dedi.
I am ashamed to admit that one of the causes of my little problem appears to have been the loose tongue of a man I used to trust.
Bu yaşattığım problemlerden dolayı çok üzgünüm diyor. Güvendiğim bir adam diline hakim olamadı.
I've been carrying Gonzalez for years.
Gonzalez'i senelerdir taşıyorum yanımda diyor.
Now his incompetence reaches new heights.
Ve şimdi diyor farklı seviyelere ulaşmak istiyor.
It is only right that you kill Gonzalez.
Did he do it?
Gonzalez'i öldürürsen diyor bu iş
It's the money that's important to me.
His kindness, a reward.
okey olur. Ben seni ödüllendireceğim. Paranın da nereden geldiği hakkında seninle konuşacağız diyor. Arkadaşlar oyunu bilmeyenler için hikayeyi daha önce defalarca anlattım. Şimdi yepyeni arkadaşlarımız olacak bu videoları izleyen. Ve GTA Vice City'yi öğrenin istiyorum. Bütün hikayeyi öğrenin istiyorum. Çünkü oyun çok güzel bir oyun. Gonzalez kim biliyor musunuz? Cortez'in sağ kolu. Gonzalez Cortez'in yanında takılıyor. Cortez de bu oyunun başındaki mal transferini ayarlıyor ya. Gonzalez bizi satıyor. Yani Cortez'i satıyor. Neden? Başkası daha iyi para veriyor. Başkası ona arkadan para yediriyor. Bu yüzden de bu malı transferini satıyor. Adamlar bunları vuruyor. Hem paraları alıyor hem malları alıyor, kaçıyor. Gonzalez bir hain. Bizi kime satıyor? Onları falan ilerleyen dakikalarda göreceğiz. İlerleyen bölümlerde göreceğiz zaten. Yani Gonzalez oyunda çok konuşulmasa da oyunun en önemli karakterlerinden biri aslında. Bizi bu duruma düşüren oyunun başlangıç sebebi olan karakter Gonzalez. Hatta Gonzalez'in yine kaçtığı bir görev vardı. Bu görevde Gonzalez kaçacak. Gonzalez'in nereye kaçtığına dair de bir video yapmıştım. 60.000 falan izlenmişti. Gayet güzel ilgi görmüştü. Şimdi bu görevde aslında araba alsak daha iyi ama motorla da hallederiz. Hem size elektrikli testereyle takılmayı da göstermek istiyorum. Mekanlara bakalım. Havuzun rengi falan çok daha koyu. Çok daha güzel olmuş. O koca ağzını kapatacağım. Bıçağı var diyor.
<laughs> Koşmayı bırak dedi, kaçmayı bırak dedi. Şuradan sağdan gidebilirsiniz. Burada bakın bir gizli paketiniz var.
Away from me, you cheap bastard!
İsterseniz zıplayabilirsiniz orada daha az yakalamak istiyorsanız. Şöyle havuzumuza da bir bakalım. Havuz tam ayak hizasında olmuş yani. Sanki havuz görüntüsü var da tam olarak havuz değilmiş gibi.
Oh, Jesus! I've wasted my life and my look.
Hayatımı harcadım ve bak olana bak diyor.
Stand still and I'll make it quick.
İsterseniz içeride de indirebilirdiniz ama ben şöyle bir kovalamak istiyorum onu ve size de etrafı göstermek istiyorum.
Pay you double, Tommy. Double!
Bakın Gonzalez'i indirdim. 2 yıldız polis geldi direkt peşime. Arkadaşlar bu görevde Gonzalez'i indirdikten sonra 2 yıldız polis gelmesinin sebebi Gonzalez'in polisler tarafından korunuyor olması ve bir başarım daha geldi polis yıldızı aldığım için. Şimdi oyun bana diyor ki Pay and Spray'e git, yani boyatmaya git. Eğer boyatmaya gidersen polisten kurtulursun. Biliyorsunuz her GTA'da böyledir. Ama boyatmaya gitmeden de direkt olarak kaçarak eğer bir suça karışmazsanız diğer göreve gidene kadar kaçmanız mümkün. Gördüğünüz gibi hiçbir şey karışmadım ve bir yıldız polis direkt olarak peşimden ayrıldı. Güzel oldu bence bu videoda. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videoyu istiyorsanız 3000 beğeni atmanız gerekiyor dediğim gibi. Elimizden geldiğince hem siz bana destek olmuş oluyorsunuz hem de ben de size full video, full yayın yapıyor olacağım bu süreçte. Bugünün ikinci videosu. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Ben kaydımı alıyorum. Zaten autosave var ama ne olur ne olmaz. Sıkıntı yaşamayalım. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.